Şu an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an'ın ilk inen ayetlerinin İkra, Kur'an-ı Kerim'in Alak suresi, İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. Bu beş ayet burada indi kardeşlerim. Şu anda aşağıda kardeşlerimiz bakın Peygamberimizin inzivaya çekildiği, dua ettiği, düşündüğü ve karşıdan Kabe-i Muazzama'yı buradan görüyordu. Günümüz şartlarında şu anda tabii etrafta binalar çoğaldığı için e, görülmüyor Kabe-i Muazzama. O zaman Peygamber Efendimiz burada rahatlamak için buraya geliyor. Hatice Validemiz Efendimiz'e çok defa buraya yiyecek getirmiş kardeşlerim. Zaman zaman Efendimiz o yorulmasın diye buradan inmiş ve İcabe Mescidi'nin olduğu yerde buluşmuşlar ve orada İcabe Mescidi'nin olduğu yerde de Hatice annemizin hazırlamış olduğu yiyecekleri beraberce orada oturup yiyerek aynı zamanda da dinlenme suretiyle orada bir müddet kalmışlar. Efendimiz buraya geldiği gibi dedeleri de buraya zaman zaman geliyormuştu kardeşlerim. Evet Hüsniye abla. Hüsniye abla yeni mi geliyorum? Bak gelmişsin ama ne güzel. Maşallah. Hüsniye abla da çok arzu etti. Evet. Şuradan iniyoruz. Şöyle. Hı. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya. Kardeşlerim, belki Mekke halkının arasında yetişmiş ama en güvenilir insan olarak Muhammedül Emin sıfatını almış, insanlar tarafından en güvenilir kişi olarak gördükleri Efendimiz çıkmış olduğu bu dağdan peygamber olarak inmiştir. Etrafta dağ taş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine şahit olmuştur. Cebrail Aleyhisselam'ın gök kubbeyi kaplayan ihtişamıyla geldiği Hira Nur Dağı'nda Allah Resulü ilk ayetleri almıştır. Aysel abla nasıl geçti? Çok çok güzel değil mi?
Süper ya.
Çok güzel bir duygu. Çok mutlular umrecilerimiz.
Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı diyor. Kalemle yazmayı öğretti. Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir anlamına gelen ayetler burada. Alak suresinin ilk beş ayeti kardeşlerim. Efendimiz büyük bir heyecan içerisinde buradan indi. Doğrudan Hatice validemizin yanına gittiğinde beni ört, beni örtün dedi. Beni örtün dedi. Bak kardeşimiz evet. Cümlemizden inşallah. Allah kabul etsin ziyaretimizi inşallah.
Adıyaman'dan katıldık.
Adıyaman'dan katıldınız. Çok güzel. Biz Sakarya, Bursa, İstanbul, muhtelif umrecilerimiz Toprak Turizm olarak geldik biz de. Peki. Büyük bir heyecana kapıldı. Ama Hatice validemiz onu ilk teselli eden oldu kardeşlerim. Peygamber Efendimiz'e çok destek verdi. Sen bu ümmetin kurtuluşuna vesile olacak peygambersin dedi. Çünkü sen yetimleri koruyan, akrabalarını hep kollayansın dedi. Hiç endişelenme. Rabbimiz seni muhafaza edecektir, sana yardım edecektir diyerek peygamberimizi teselli etti. Akrabası Varaka bin Nevfel'e durumu anlattığında o da o dönemin alimiydi ve peygamberimize o inen ayetler sebebiyle peygamber olduğunu adeta müjdeleyecek, teselli edecek sözler söyledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir müddet dinlendikten sonra yatağında, kardeşlerim, Müddessir suresinin ayetleriyle Allahü Teala Ya eyyühel müddessir kum feenzir, ey örtüsüne bürünen Resulüm kalk, uyar insanları diyordu. Artık insanları cehalet bataklığından kurtarmak için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme görev verilmişti. Ve bu görev vesilesiyle on üç yıl Mekke-i Mükerreme'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntılı ve çileli bir dönem yaşadı kardeşlerim. on üç yıl. Nerede bir insan görse, nerede bir grup görse Mekke'de yanlarına kadar gidiyor ve onlara inen ayetlerden anlatıyor ve onların Allah'ın dini İslam'a girmelerini arzu ediyordu. Darul Erkam, Erkam'ın evinde toplanıyor, kendisine iman edenlerle beraber orada sohbetler ediyor. Safa Tepesi'nin yanında bulunan Darul Erkam'ın evi oradaydı. Ve orada Hazreti Ömer orada Müslüman olmuştu. Hazreti Hamza orada Müslüman olmuştu.
Gizliden gizliye ibadetlerini yapıyorlar, İslam'ın yayılması için gayret sarf ediyorlardı. Ama bu çileli dönem on üç yıl sürdü. Fakat Mekke'de artık kalamayacaklarını anlayınca Rabbimizin müsaadesiyle hicret etmeye karar verdiler. Önce Habeşistan'a iki aşamayla hicret yapıldı. Sonra Medine-i Münevvere'ye hicret edildi kardeşlerim. Peygamberimize ilk iman edenlerden Hatice annemizdi. Kadınlardan ilk iman eden o oldu, eşi. Çok muhteşem Hatice annemiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok büyük desteği olan bir annemiz. Cennetül Mualla'da yatıyor. Mekke-i Mükerreme'de. <clears throat> Evet, ziyaret sonrası umrecilerimiz burada sabah kahvaltısının başlangıcını yapıyorlar. İnşallah otelimize döndüğümüz zaman teşekkür ediyorum. Evet, bir müddet dinlendikten sonra aşağıya iniyoruz.
İki arkadaş da tam zirvede de.
Evet, ha bak arkadaşlar burayı tabii çok sevdiler. İnmek istemiyorlar belki ama dönmemiz gerekiyor. Evet, maşallah. Efendimizin en yakın arkadaşlarından Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh kendisine ilk iman edenlerden, en sadık arkadaşı, hicret arkadaşı oldu daha sonra. Ebu Bekir Efendimiz hiç tereddüt etmeden iman eden ve müşriklerin Miraç hadisesinden bahsettiği zaman Efendimiz, müşrikler hemen Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e koştular. Dediler ki arkadaşım bak böyle böyle söylüyor. Gecenin bir vaktinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya doğru yolculuk yaptığını söylüyor. Ne dersin dediklerinde bunları o mu söylüyor demişti. Eğer daha fazlasını söylüyorsa ben daha fazlasına da iman ederim. O söylüyorsa doğru söylemiştir, doğrudur demişti. Onun için de Sıddık, tasdik edici ünvanını aldı.
Sahabe kardeşlerim Efendimiz'e öyle bağlıydı ki, onun yanında olmaktan öyle mutlulardı ki, bizler tabi <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde yaşamadık kardeşlerim. Ama bir gün Allah Resulü arkadaşlarıyla beraber bulunduğu bir sırada ufka doğru bakarak kardeşlerimi özlüyorum demişti. Sahabe-i kiram, ya Resulallah, işte biz kardeşlerin olarak yanındayız dediklerinde Allah Resulü, sizler benim ashabımsınız, sizler benim arkadaşlarımsınız demişti. Kardeşlerim ise benden belki asırlar sonra gelecek ama ben aralarındaymışım gibi benim yoluma, dini mübini İslam'a sımsıkıya sarılarak benim izimde olacaklar. Aralarındaymışım gibi saygı ve hürmet gösterecekler. Öyle demişti. İşte biz kardeşlerim dediği ümmeti olmak Peygamberimizin ne mutlu kardeşlerim. Buraya gelirken Medine-i Münevvere'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme misafir olduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret ettik. Vefatımdan sonra ziyaret eden sağlığımda gelip beni ziyaret etmiş gibi buyurdu Allah Resulü. Salatü selamlarınızı yanımda bizzat alırım ama uzaklardan salatü selam gönderen ümmetimin selamını melek bana alır, anında getirir buyurdu.
Şükür namazı buraya çıktım. E hadi lan öyle kılak. Tamam abla. Oraya çık. Ya illa buraya gelme iş şey diyor şimdi aşağı bir de iniş vermişti. Zübeyde abla onu koymuş. Aşağıda da bana da çıkmamı da yanımdan olmuyor demiş.
E bizim de aynı.
Şu anda bir yoğunluk yaşanıyor. Bu insanları buraya çıkaran duygu kardeşlerim, Allah Resulü'nün yolunda ona bağlılık, onun izinde, ona karşı sevgilerini, saygılarını, hürmetlerini gösteren insanların büyük bir gayretle geldikleri ve benim peygamberim buraya çok büyük sıkıntılar içerisinde gelip inzivaya çekilip Rabbine dua etmiş. Efendimizin burada dinlendiği, Kur'an'ın ilk ayetlerini aldığı dağı, Nur Dağı'nı, nurlanmış bu dağı görmek, Efendimizin oturduğu yerde oturmak, onun ibadet ettiği yerde ibadet etmek için gayret sarf ediyorlar. Kardeşlerim, burada tabii çıkıp ibadet etmek, e, umrenin veya haccın herhangi bir farzı, vacibi, sünneti değil. Biz sadece Peygamberimize saygı ve hürmetten dolayı Peygamberimizin geldiği yeri görmek ve onun gibi aynı duyguları yaşamak için buralara geliyoruz. Gelemeyen kardeşlerimiz için bir eksiklik söz konusu değil tabii ki. Yavaş yavaş toparlanıp aşağıya arabadaki yerlerimizi almak üzere hareket edeceğiz. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun muhterem kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bizi izlemeye devam edin.